Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendimi tanıtan bir video çekmeye karar verdim. Öncelikle bu videoda nelerden bahsedeceğiz? Beni tanımanızı istiyorum. Neden bu kanalı açtım ve biz bu kanalda birlikte neler yapacağız? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle ismim Hilal Türk. 29 yaşındayım, mimarım. Kütahya'da yaşıyorum. Henüz bekarım ama yaza düğünüm olacak. Aslında benimle alakalı bilmenizi istediğim şeyler şimdilik bu kadar. Bu kanalı açmaya nasıl karar verdim? Nasıl bir süreç oldu? Bundan bahsetmek istiyorum. Aslında ben birkaç yıldır YouTube'da video çekmek istiyordum. Cesaret edemiyordum. Ama artık cesaretimi topladım ve karşınızdayım. Tabii ki öncelikle YouTube'da içerik üreticiliği nasıl yapılır, video içerikleri nasıl üretilir, bunlarla alakalı öncelikle karşınıza hazır çıkmak için bilgi toparladım. Şimdi biz bu kanalda neler yapacağız? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Aslında benim günlük yaşantımda yaptığım şeyleri kamera önünde yaptığım bir kanal olacak. Benim şantiye videolarım, ev turları, yaptığım tasarımlar, işte tasarıma başlama süreçleri, tadilat aşamaları vesaire, böyle mimari süreçleri paylaştığım bir kanal olacak. Aynı zamanda günlük yaşantımda da işte yaptığım alışverişleri, gezileri, yaptığım seyahatleri, yediğim yemekleri, <laughs> kıyafetlerimi vesaire böyle paylaştığım eğlenceli bir kanal olacak. Hem sizin için de bilgilendirici, ilham kaynağı bilgiler paylaşmaya çalışacağım. Gezmeyi çok seviyorum, seyahat etmeyi çok seviyorum, alışveriş yapmayı çok seviyorum, mimarlığı çok seviyorum, dekorasyonu çok seviyorum. Bunların hepsiyle alakalı size videolar hazırlamaya çalışacağım. Aslında tamamen sevdiğim şeyler üzerinden gideceğim bir kanal olacak. Umarım siz de çok keyifli vakit geçirirsiniz. Umarım birlikte keyifli vakit geçiririz. Şimdi her salı bu kanalda artık video paylaşacağım. Ocak ayına kadar böyle bir birbirimizi tanıma süreci olur diye düşündüm. Sonrasında zaten düzene otururuz. Paylaştığım videoları ulaşabilmek için ve haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ben bu videoyu paylaştıktan sonra daha önce sizin için paylaştığım bir video daha var. Çok keyifli vakit geçirdiğimiz bir vlog oldu. Çok eğlenceli, kız kıza alışveriş yaptığımız bir vlog oldu. Onu da beğenmeyi ve izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.